Hay aksi, benim saçıma ayarlı olarak kalmış galiba.
Sıradaki.
Dikkat! İşte simyanın gücü.
Nerede bu? Ah, şey ya. Aho! Şeyin gücü neyin? Aa, bu adamın. Hadi yap numaranı.
<clears throat>
Aa, evet.
İşte karşınızda element dönüştürücü.
Oh.
Yardımcım. Hadi bakalım. Gördüğünüz dönme sürtünmeye neden oluyor. Böylece kum ısınıyor. Bu sırada merkeze doğru hareket eden güç partikül kompresyonunu arttırıyor. Sonuçta 20 kilo sıradan kum buna dönüşüyor. İşte ben bu yeni elemente Cassandrium dedim.
Anlatımdaki tüm sadeliğe rağmen beyefendi, icadınızı vasat da olsa değerlendirmeye almak niyetindeyim doğrusu.
Sadelik mi? Bunun icadında ne?
Fakat maalesef yardımcınız burnumu neredeyse delmek üzere olduğundan sizi diskalifiye etmek tek seçeneğim oluyor bu durumda. Sıradaki.
Efendim, beni mazur görün ama onu yardımcısı yüzünden diskalifiye edemezsiniz.
Sen muhafızlığına bak, ben de bilimsel seçimlerime. Anladın mı? Hı?
Şu an burada olan herkes ses çıkarsın bakalım. İşte hepinizin sabırsızlıkla beklemekte olduğu an geldi. Ama önce her birinize benden çikolata.
Bilim diye işte buna denir. <laughs>
Çeneler düşmeye hazır olsun, gırtlaklarsa çığlık atmaya. Gözlere ise çevreye iyi bakmak düşüyor. Zira benim şahane üstü eserimi gördükten sonra dünya asla eskisi gibi olmayacak. Karşınızda Fantasfer. Ah, bunu nasıl yapıyor? İnanamıyorum. Muhteşem.
İyi de ne yapar bu?
Bence asıl soru ne yapmadığı evlat. Al bakalım, kap çikolatanı ve kapa çeneni.
Boyası fevkalade, fevkalade. Yarışmanın devam etmesi için hiçbir neden göremiyorum.
Aa! Aa!
Sen kazanmalıydın.
Hiç fark etmez. İşin aslı tek yapmak istediğim seni etkilemekti. Yapabildiklerimi gösterirsem ben de bir şey bulursun belki diye düşündüm. Özel bir şey. Yani şapşallık etmişim.
Ama etkiledin beni. Varian, sen harika bir çocuksun. Akıllısın ve sevecensin. Bir tanesin.
Sağ ol. Çok naziksin.
Aa, sen Croy senin icadı beğenmiş anlaşılan.
Usta Senkron, hayır! Hayır, yapmayın! İçerideki basıncı çok arttırdınız.
Çekil çocuk. Bilim insanıyım ben.
Hayır!
Biri bir şey yapsın. Biri bir şey yapsın dedim.
Sen beni seçtin.
Hemen havaya girme çocuk. Hadi yürü, yapacak bir işimiz var.
Bu hiç iyi değil.
Ne kadar değil?
Merkeze doğru hareket eden gücü manyetizma ile karşılaştırmanın sonucu bu olur. Açısal momentumu hızla kritik hıza yaklaşır. Bu süreç başladığında çevrede ne varsa içine çeker. Bizi, şatoyu, her şeyi.